Muhterem kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, feyzi hepimizin üzerine olsun inşallah. Kalbimiz ve gönlümüz huzur ve saadetle dolsun. Sohbetimize yine teberrüken Peygamber Efendimizin, Ehli Beyt'in, Ashab-ı Kiram Hazaratının ervah-ı tayyibelerine, Peygamberler silsilesinin aziz ruhlarına, Sadat-ı Kiram Hazaratının ve şühedanın ruhlarına, dinimizin, imanımızın, vatanımızın, milletimizin muhafazasına, özellikle içinden geçmekte olduğumuz şu zor günlerde karşı karşıya kaldığımız bela ve musibetlerden kurtulup selamete ve afiyete çıkmamıza vesile olması dua ve niyazıyla bir Fatiha-i Şerife, üç İhlas-ı Şerif okuyalım. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem kardeşlerim, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şemailinden, onun hem bedeni güzelliği hem ahlaki yüceliğinden, faziletlerinden bahsetmeye devam ediyoruz. Klişe oldu belki ama o güzeller güzeli Efendimizin hayali resmini çizmeye devam edeceğiz inşallah. Bitinceye kadar hep bu şemail konusunu işlemiş olacağız. En son Resulullah Efendimizin al yanağından, ahu gözünden ve mübarek saçlarından bir nebze bahsetmiştik. Saçlarını tarama ve uzatma noktasında müşriklere ve ehli kitaba muhalefet ettiğinden söz etmiştik. Yine saçlarıyla ilgili tasvirlere kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Kaç beyaz kıl. Mevlasına kavuştuğu zaman mis kokulu saçıyla sakalında yirmi kadar beyaz kıl vardı Efendimizin. Enes bin Malik'in anlattığına göre bu gümüş renkli tellerden birkaçı, işte o beyaz ak saçlarını muhterem hocamız gümüş renkli teller diye vasfediyor. Enes bin Malik'in anlattığına göre bu gümüş renkli tellerden birkaçı alt dudağıyla çenesi arasında, birkaçı şakağında, birkaçı da başındaydı. Göze çarpan bir beyazlık mevcut olmadığı için birinci derecede muteber rivayetlere göre, yani birinci derece kaynaklarımıza, hadis kaynaklarımıza göre saçını sakalını hiç boyamadı Efendimiz. İkinci derecede e, muteber bazı rivayetlere göre ise bazen Efendimiz boyadı e, muhterem kardeşlerim. Demek ki herkes gördüğünü naklettiği için bize bu konuda iki farklı rivayet geliyor. E, bununla beraber onun iki sevgili dostu, arkadaşı e, ve aynı zamanda iki kayınpederi olan Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu anh kına ve ketem denilen bir nevi çivit boyasını birbirine katarak, bu ketenle kınayı birbirine katarak saçlarını boyadıkları rivayet ediliyor. Bu sebeple de Habibullah Efendimizin bu iki vefakar dostunun saçları biraz kumrala çalardı. Demek ki Efendimiz onların saçlarını da kınayla ve bu ketemle karışık olarak boyamalarına müsaade ettiğini anlıyoruz. Ve onların saçlarının bu yüzden biraz kumrala çaldığını görüyoruz. Tabi muhterem kardeşlerim, biz ne yapalım böyle bir durumda diye sorulacak olursa elbette burada Kadı İyaz rahmetullahi aleyhin görüşü çok güzel bir görüş, muteber bir görüş. Onu sizlere aktarabiliriz. Tabi Şifa-i Şerif'in müellifi olan bu büyük alim Kadı İyaz rahmetullahi aleyh diyor ki, eğer diyor bir yerde, bir memlekette, bir bölgede adet ya da örf saçı sakalı boyamak ise ağaran saçları orada boyamamak doğru değildir diyor. Yani örfe uymak gerekir diyor. Zira bu tutum ekseriyete muhalefet etmek olur. Halbuki Müslümanların ekseriyete muhalefet etmek değil, ekseriyete uymaları, doğru olan noktalarda uymalarında büyük fayda var. Orada bir bütünlük oluşması önemli. Eğer bir memlekette de saçı sakalı boyamamak adetse diyor bu sefer de, orada bunları boyamak o zaman mekruh olur diyor. Yani bölgenin, ülkenin şartlarına göre oradaki adet ve örf neyse ona göre boyamak ya da boyamamak ona göre ayarlanabilir diyor. Bu son derece orta bir yol ve güzel bir çözüm. Kadı İyaz konuyu tabii şöyle toparlıyor sonra da.
Eğer bir kimsenin ağaran saçları tertemiz görünüyor, boyalı saçtan daha güzel duruyorsa onu hiç boyamamalıdır. Saçların kötü bir görünümü varsa onu boyamak daha iyidir. Yani iki tane temel özellikten bahsediyor. Birisi örfte Müslümanların yoğunluk olarak ne yaptığına bakmalı. Ona göre hareket etmeli. Eğer çoğunluk boyuyorsa boyan, boyamalı. Boyamıyorsa bu zaman da boyamamayı tercih etmeli. Ama bir diğer noktada ölçü saçların temiz görünüp görünmemesi, güzel görünüp görünmemesi, düzgün olup olmaması. Bunu esas alıyor. Burada da eğer ağaran saçlar tertemiz görünüyorsa, boyalı saçtan daha da güzel duruyorsa o zaman onu hiç boyamamalıdır. O, o şekliyle, tabii şekliyle kalmalıdır buyruluyor. Ama saçlar eğer kötü bir görünüm varsa o zaman da onu boyamak daha güzeldir diyor. Yani Müslümanların temiz, tertipli, düzenli olmasıyla alakalı bir ölçü bu muhterem kardeşlerim. Nitekim e, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yanına bir seferinde saçı sakalı böyle taranmamış, e, dağınık bir şekilde birisi geldiğinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onu uyarıyor ve diyor ki saç ve sakalını tara diyor, düzelt diyor, meclisimize böyle şeytan çarpmış gibi gelme buyuruyor. Yani o hali e, tasvip etmiyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, benimsemiyor. Git diyor saçını, sakalını ne yap? E, güzelce e, tara, düzgün bir şekilde gel diyor. Çünkü Allah güzeldir, güzel olanı sever. Allah temizdir, temiz olanı sever. Yapacağımız işlerde de aynı şekilde. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem İnna Allaha Teala yuhibbu izâ amile ahadukum amelen en yutkinehu buyuruyor. Allah Teala sizden birisi bir iş yapacağı zaman onu en güzel yapanını, en sağlam bir şekilde yapanını sever buyuruyor. Dolayısıyla işlerimizde, zahiri görünüşlerimizde, her şeyimizde temizliği, tertibi, düzeni e, ne yapmak lazım? Onlara dikkat etmek lazım muhterem kardeşlerim. Kara sevdaları andıran o simsiyah saçların ağarmaya başladığını ilk fark eden herhalde Hazreti Ebubekir oldu. Gözünden esirgediği o gül çehrenin etrafında alışık olmadığı gümüş telleri görünce hayretle saçınız sakalınız ağarmış ya Resulallah dedi. Bir gün Ebubekir Efendimiz herhalde ilk gören o ve ilk söyleyen o ki gördüğünde saçında sakalında ağarmaları görünce saçınız sakalınız ağarmış ya Resulallah dedi. İlahi vahyin dağ gibi ağırlığını gönlünde hisseden Resulullah Efendimiz o hüzün dolu sesiyle Saçımı sakalımı Hud, Vakıa, Mürselat, Nebe ve Tekvir surelere ağarttı buyurdu. Şeyyebetni suretul Hud, bir, bir başka rivayette de ve ahavatuha, yani kardeşleri, Hud suresi ve kardeşleri beni ihtiyarlattı buyuruyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Burada da o Hud suresinin kardeşlerini zikrediyor. Yani Vakıa suresi, Mürselat suresi, Nebe suresi, Tekvir sureleri, bunlar diyor beni ağarttı diyor. Demek ki bunlar vahyedilince, inince ve Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sureleri sık sık okuyunca, her okudukça ne yapıyor? Bu surelerin hatırlattıkları, talepleri, ortaya koyduğu hakikatler Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i ne yapıyor? Kardeşlerim, ihtiyarlatacak kadar onun ağırlığını hissediyor. Bu vahyin ağırlığını hissediyor. Bu ifadesiyle Resulullah Efendimiz çocukları bile yaşlandıracak olan o dehşetli kıyamet tasvirlerinin yapıldığı bu surelerin dikkatle ve ibretle okunması gerektiğine de işaret etmiş oluyor. Gelin biz de bugün bu surelerden hiç olmazsa kısa olanlarından bir tanesini sizlerle paylaşalım istiyorum muhterem kardeşlerim. Burada tabi Hud suresi özellikle yüz yirmi üç ayet olduğu için, uzun bir sure olduğu için onun yerine uygun görürseniz ben bugün Nebe suresini tercih ettim. Nebe suresini inşallah sizlerle paylaşalım. Çünkü diğer sure biraz uzun olduğu için bize ayrılan süre içerisinde onu yetiştirmemiz mümkün değil. Ama en azından Efendimiz'i ihtiyarlatan Hud suresi ve kardeşleri dediği için diğerleri de muhteva itibarıyla benzerlikler taşıdığı için onu ne yapalım? Sizlerle paylaşalım. Paylaşmadan önce çok kısa olarak madem Hud suresi öne çıkarılarak diğer kardeşleri ortaya atılarak Efendimiz bu hadis-i şerifini bizlerle paylaşıyor. O zaman bu Hud suresinde özellikle içeriğinde, muhtevasında ne var? Biraz onlara temas edelim. Tabi bu sure adını içinde söz konusu edilen Hud peygamberden alıyor Hud suresi. Surede başlıca tevhid, tevhid akidesi, peygamberlik, öldükten sonra dirilme ve ceza konuları ele alınmakta ve bunlar bazı peygamberlerin kıssalarıyla da desteklenmektedir. Özellikle Nuh, Hud, Salih, İbrahim, Lut ve Şuayb Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın kıssaları anlatılmakta. Kur'an-ı Kerim'in mucize oluşu, öldükten sonra dirilme, hesap ve ahiret hayatları ile ilgili konulara yer verilmekte muhterem kardeşlerim.
Dolayısıyla e, bu ayetler aslında bizi hep kıyametin dehşeti, kıyametten sonra e, karşılaşacağımız durumlar noktayı nazarından da ele aldığımızda hep e, sürekli okuyarak kullukta e, daha diri, daha şuurlu, daha dinamik bir hayatı bize hatırlatması bakımından çok önemli muhterem kardeşlerim. Biz Nebe suresini bugün okuyarak sizlerle en azından bunu okuyarak sohbetimize devam edelim. Fırsat buldukça zaman zaman diğerlerini de sık sık okumamızda fayda olduğunu müşahede ediyoruz. Vaka suresini, Hakka suresini, Mürselat suresini, Tekvir suresini de Hud suresinde inşallah müstakillen kendimiz Kur'an-ı Kerim'imizi açalım, müstakil zaman ayıralım ve bu sureleri de ibretle, dikkatli bir şekilde tefekkür ede ede inşallah okuyarak istifade etmiş oluruz. Nebe suresi daha kısa, kırk ayetten ibaret muhterem kardeşlerim. Sure adını ikinci ayette geçen nebe kelimesinden alıyor. Amme yetesâelûn anin nebe'il azim. Büyük haber. Anin nebe'il azim. Bu nebe kelimesinden almıştır. Nebe haber manasına gelmektedir nebe. Surede ölüm ötesi hayatın varlığı, yani öldükten sonra bir hayatın varlığı, ahiret hayatının e, ispat çerçevesinde e, kıyamet, öldükten sonra dirilme ve hesap için toplanma konularına yer verilmiştir. Diğer surelerde de buna benzer e, konular işlenmekte muhterem kardeşlerim. Nebe tabi önemli haber e, demektir. Burada ise kıyamet haberi anlamında kullanılmıştır. Kıyamet gününde kainattaki mevcut kozmik düzenin bozulması, Allah'tan başka var olan her şeyin yok olması, öldükten sonra yeniden dirilme, hesaba çekilme ve benzeri önemli olaylar meydana geleceği için onunla ilgili habere büyük haber denilmiştir. Haberden maksat kıyamet olayları değil, bunu bildiren Kur'an'dır bizzat veya Hazreti Muhammed'in peygamberliğidir diyenler de var muhterem kardeşlerim. Tefsirlerde anlatıldığına göre Hazreti Peygamber müşriklere Allah'ın birliğinden ve öldükten sonra dirilmenin gerçekleşeceğinden bahsedip de onlara Kur'an ayetlerini okuyunca Muhammed ne getirdi, ne anlatıyor diye birbirlerine sormaya başlamışlar.
Bunun üzerine açıklanan ayetlerde inmiştir muhterem kardeşlerim. Şimdi biz bu Nebe suresini bugünün sohbet konusu olarak en azından birlikte sizlerle paylaşalım. Buraya nereden geldik? Buraya Efendimiz'i ihtiyarlatan Hud suresi ve kardeşlerinden bahsediyor. İşte o kardeşleri dediği surelerden bir tanesi de Nebe suresi. Efendimiz'i ihtiyarlatan bu sure neymiş? Bize tesiri var mı? Etkisi var mı? Buna bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Amme yetesâelûn. Birbirlerine neyi soruyorlar? Müşrikler birbirlerine neyi soruyorlar? Biraz önce dedik ya, e, Efendimiz Kur'an ayetlerini okuyunca Muhammed ne getirdi, neler anlatıyor bu Kur'an'da diye bunu kendilerine şey yapıyorlar. Birbirlerine neyi soruyorlar? Anin nebeil azim, üzerinde anlaşmazlığa düştükleri büyük haberimi soruyorlar. Yani onun ne olduğu konusunda da anlaşmazlığa düşüyorlar. Ellezîhum fîhî muhtelifûn. Hayır, onlar ileride bilecekler. Yani o ihtilaf ettikleri şeylerin hakikatini bizzat ne yapacaklar? Bilecekler. Kella seyalemun. Yine hayır, ileride bilecekler. İhtilaf etmelerine gerek yok. O büyük haberin ne olduğunu, kıyameti ne yapacaklar? Bizzat yaşayacaklar ve onun içinde olması gereken surede anlatılanların hepsini görecekler. Sümme kella seyalemun. Biz yine sonra onlar ne yapacaklar? İleride e, bilecekler e, buyuruyor Cenab-ı Hak. Kella seyalemun, sümme kella seyalemun. Elem nec'alil arda mihada vel cibale evtada. Biz yeryüzünü bir döşek, dağları da birer kazık yapmadık mı? Sağlam bir kazık yapmadık mı? Ve halaknakum ezvacen, sizleri erkekli dişili eşler halinde yarattık buyuruyor Cenab-ı Hak. Ve cealna nevmekum sübata, uykunuzu bir dinlenme sebebi kıldık. Ve cealnel leyle libasa, geceyi sizi örten bir elbise yaptık. Ve cealnen nehara maaşa, gündüzü de geçimi temin etme zamanı kıldık. Maişeti temin etme zamanı kıldık. Ve beneyna fevkakum seb'an şidada, üstünüze yedi sağlam gök bina ettik. Hakikaten gök, gökyüzünün e, katmanlarını, tabakalarını burada beyan ediyor. Ve cealna siracen ve haca, alev alev yanan aydınlatıcı ve ısıtıcı bir kandil yarattık. Burada güneşi e, bizlere tasvir ediyor. Ve enzelna minel musirati ma'en seccaca linuhrice bihi habben ve nebata ve cennetin elfafa.
Taneler, bitkiler, sarmaş dolaş bahçeler çıkaralım diye yağmur yüklü yoğun bulutlardan şarıl şarıl yağmur yağdırdık. Bunlar bize çok tabii gibi gelebilir kardeşlerim. Ama bir yağmuru, bir damlayı yaratmak, sonra o topraktan bu bahsedilen taneleri, bitkileri bitirmek, çıkarmak, o e, bahçeleri, gül bahçelerini, meyve bahçelerini, sebze bahçelerini oluşturmak hakikaten e, büyük bir kudretin varlığını gösteriyor. İnne yevmel faslı kâne mîkâta. Şüphesiz hüküm ve ayırma günü belirlenmiş bir vakittir. Yani o gün gelecek. Hakikaten e, o gün herkesin yaptıklarına göre hükümleri verilecektir. Yevme yunfehu fis-suri fete'tûne efvâca. Bu sura üfürüleceği gün gerçekleşir ve siz bölük bölük gelirsiniz. İşte kıyamet günü İsrafil Aleyhisselam'ın sura üfüreceği günü onun gerçek olduğunu ifade ediyor. Ve herkes bölük bölük ne yapar? Kıyamet gününde Cenab-ı Hakk'ın huzuruna getirilir. Ve fütihatis semâ'u fekânet ebvâba. Gök açılır ve kapı kapı olur. Gökyüzü açılır ve kapı kapı olur. Ve süyyiretil cibalu fekânet seraba. Dağlar yürütülür, serap haline gelir. Bunlar şimdi bize çok da zor değil. Cenab-ı Hak bazı afetler verdiğinde bunların hepsinin olabileceğini ne yapıyoruz? Çok yakinen aslında müşahede ediyoruz. Kıyamet günü bunun çok daha büyükleri olacak. İnne cehenneme kânet mirsada littâgîne meâbâ lâbithîne fîhâ ahkâbâ. Şüphesiz cehennem bir gözetleme yeridir. Azgınlar için içinde çağlar boyu kalacakları bir dönüş yeridir. Azgınlar için içinde çağlar boyu ebediyen kalacakları bir dönüş yeridir. La yezûkûne fîhâ berden ve lâ şerâbâ. Orada ne bir serinlik ve ne de içecek bir şey tadacaklar. Hakikaten şimdi sıcakların yoğun olduğu bir yerde bir serin su insanı rahatlatıyor, insanın ihtiyacını gideriyor. Ama orada ne bir serinlik ne de içecek bir şey tadacaklar. İlla hamimen ve gassâka, ancak uygun bir ceza olarak kaynar su ve irin içecekler. İnnehum kânû lâ yercûne hisâbâ, çünkü onlar hesaba çekilmeyi ummuyorlardı, beklemiyorlardı. Dünyada keyiflerine göre istedikleri gibi yaşıyorlardı. Keyfimin amiri misin, ee, sen ne karışıyorsun diyorlardı.
Ve kezzebû bi âyâtinâ kizzâbâ, ayetlerimizi de alabildiğine yalanlamışlardı. Ve kulle şeyin ahsaynâhu kitâbâ. Biz ise her şeyi bir kitapta, levh-i mahfuzda tamamıyla sayıp tespit ettik. Fezûkû felen nezîdekum illâ azâbâ. Kafirlere şöyle denilir: şimdi tadın, artık bundan sonra yalnızca azabınızı arttıracağız. İnne lil muttakîne mefazen hadâika ve ânâba ve kevâibe etrâba ve ke'sen dihâka. Şüphesiz Allah'a karşı gelmekten sakınanlara bir kurtuluş, bahçeler, üzümler, kendileriyle bir yaşta bulunan genç kızlar ve dolu dolu kadehler vardır. Biraz önce inanmayan müşriklere ahirette kıyamet günü karşılaşacakları azapla ilgili ayet-i kerimeler anlatılmıştı. Şimdi de takilere, Allah'tan korkanlara, Cenab-ı Hakk'a teslim olanlara, takva sahibi olanlara hazırlanan nimetlerden bahsediliyor. La yesmeûne fîhâ lagven ve lâ kizzâbâ. O müttakiler orada ne bir boş söz işitirler ne de bir yalan işitirler. Cezaen min rabbike atâen hisâbâ. Rabbis semâvâti vel ardi ve mâ beynehumâ'r rahmâni lâ yemlikûne minhu hitâbâ. Bunlar kendilerine Rabbinden göklerin ve yerin ve ikisi arasındakilerin Rabbinden, Rahman'dan bir mükafat, yeterli bir ihsan olarak verilmiştir. Onlar ruhun yani Cebrail'in ve meleklerin saf duracakları gün Allah'a hitap edemeyeceklerdir. Sadece Rahman'ın izin vereceği ve doğru söyleyecek olan kimseler konuşabileceklerdir. Yani Cenab-ı Hakk'ın izin vermediği kimseler orada hiçbir şey konuşamayacaklardır. Zâlikel yevmul hak femen şâ ettehaze ilâ rabbihi meâbâ. İşte bu hak olan gündür, gerçek olan bir gündür, tahakkuk edecektir. Artık dileyen kimse Rabbine ulaştıran bir yol tutar. Yani dileyen Rabbine doğru bir yol tutar, dilemeyen de tutmaz. İnna enzarnakum azaben kariba yevme yenzurul mer'u ma kaddemet yedahu ve yekulul kafiru ya leyteni kuntu turaba. Şüphesiz biz sizi kişinin önceden elleriyle yaptıklarına bakacağı ve inkarcının keşke toprak olsaydım diyeceği günde gerçekleşecek olan yakın bir azaba karşı uyardık. Evet, biz sizi diyor Cenab-ı Hak ne yaptık? Uyardık. Neye karşı uyardık? Yaptığınız her şeyin karşılığının görüleceğine dair uyardık. İnkarcıların da tabi o gün keşke ya leyteni küntü turaba diyecekleri günde işte bahsedilen o cehennem azabının veya İnkarcıların karşılaşacakları, müttakilerin karşılaşacakları e, azap ya da mükafattan bütün bunlara karşı sizleri biz uyardık buyuruyor Cenab-ı Hak muhterem kardeşlerim. Dolayısıyla e, biz sık sık belki e, bize ölümü hatırlatan, ahireti hatırlatan, orada nelerle karşılaşacağımızı hatırlatan ve Efendimiz'i ihtiyarlatan tabiri caizse ya da saçında, sakalında beyaz ak tüylerin oluşmasına, sakallarının ağarmasına vesile olan bu sureleri sıkça hatırlamak, okumak ve ibret almak, halimizi hayatımızda buna göre düzeltmek, şekillendirmek durumundayız muhterem kardeşlerim. Tabi ak kıllar, Efendimizin sakalında ne kadar beyaz kıl olduğu, kıl bulunduğuna temasla e, tabi şairler de çok farklı şeyler söylüyorlar. Mesela Hakani Hilyesi'nde diyor ki, ol mübarek sakalından bunu bil ancak ağarmış idi on yedi kıl. E, on yedi kılın ağardığını ifade ediyor. Tabi bunlar ahiret hatırlatması adına da bakılınca önemli muhterem kardeşlerim. Nitekim Hazreti Ömer radıyallahu anh halifeyken bir dostuna, bir arkadaşına ricada bulunuyor ve diyor ki, dünyanın ve görevimin, vazifelerimin yoğunluğu sebebiyle olur da hani dünyanın galebe çalması veya görevimin, vazifelerimin yoğunluğu sebebiyle olur da bunlar bana bir an için ölümü unutturabilirler. Bu yüzden senden bir şey rica ediyorum. Her gün gel iki kez yanıma uğra ve bana ya Ömer ölüm var ölüm diye bana bir hatırlatmada bulun diyor Hazreti Ömer. Her gün iki defa gel diyor. Adam da bunu kabul ediyor ve her gün iki kez Hazreti Ömer'e uğrar ve Hazreti Ömer'e Ömer ölüm var ölüm diye sürekli ona böyle hatırlatırmış. Bir gün yeniden Hazreti Ömer'in yanına geliyor bu arkadaşı ve Ömer ölüm var ölüm diyor. Hazreti Ömer radıyallahu anh ise bu sefer ona diyor ki artık gelmene gerek kalmadı diyor. Zira bugün aynaya baktım. Aynada kendime bakarken saçlarımın arasında ak kılların olduğunu gördüm. Onlar bana zaten ölümü hatırlatıyor. Bundan sonra sen bana gelip ölümü hatırlatmana gerek yok. Çünkü ben her aynaya baktığımda artık ölümü hatırlayabiliyorum diyor. Senin hatırlatmana gerek yok diyor muhterem kardeşlerim. Hakikaten bir Müslümanın dikkatli, uyanık, teyakkuz halinde bir kulluk hayatı yaşayabilmesi için de ölümü tefekkür çok mühim kardeşlerim. Tefekkürü mevt insanın olgunlaşmasında, bir Müslümanın tekamülünde, takva sahibi olmasında çok mühim hususiyetlerden biri. Nitekim Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ekthiru min hazimil lezzat buyuruyor.
Lezzetleri bıçak gibi yok eden, bitiren ölümü çok sık hatırlayın buyuruyor. Onu çok sık söyleyin. Çok hatırlayın. Zihninizde hatırlayın, kelamınızda onu çok söyleyin. Yani her an ölecekmiş gibi, Cenab-ı Hakk'a kavuşacakmış gibi hazırlıklı olmak maksadıyla ölümü çok sık hatırlamayı bize emir buyuruyor, tavsiye buyuruyor. Buradan da aslında Efendimizin mübarek saçlarındaki, sakallarındaki ak kılların bir yönüyle baktığımızda da ahireti hatırlattığını görüyoruz. Cenab-ı Hak bizlere lezzetleri bıçak gibi kesen ölümü çok sık hatırlamayı nasip etsin. Kendi rızasına uygun ameller lütfetsin. Sohbetimizi kabul etsin. Kalın sağlıcakla. Lillahil Fatiha.